Yeni yılda sevdiklerinize UFO alın, hayat boyu akılda kalın. UFO, ısıt hayatı.
Advantage ve BP'den %5 nakit puan kampanyası. Avantajınız varsa BP'ye gelin, 100 YTL'lik akaryakıt alışverişi yapın. Sonra tekrar gelin, %5 nakit puan kazanın. Sonra tekrar gelin, %5 nakit puan kazanın. Sonra tekrar gelin, %5 nakit puan kazanın.
Avantajın varsa avantajın ver.
Sıradan elektrikli ısıtıcıyla moleküler ısı transfer sistemli ısıtıcıyı test ediyoruz. Her iki ısıtıcıyı da elektriğe bağlıyoruz. Sıradan ısıtıcılara göre Vekta %80'e varan elektrik tasarrufu sağlar. Isınmadan önce bir düşünün. Vekta sayesinde daha az enerji, daha çok ısı. Faturanız küçülsün, yüzünüz gülsün. Vekta.
Burger King menüleri kazandırıyor. Kazı bakayım. Her gün bir HP Mini Note dizüstü bilgisayar. Her hafta bir Audi A3. Herhangi bir menüyle birlikte şifreli kartını al. Kartı kazı, o haftaki çekilişe katıl, kazan. Burger King.
Eti Popkek. Kek dünyasının starı.
2009'da bütün işaretler mutluluğunuzu gösteriyor. Ne de olsa istikbalde sizi inanılmaz fiyatlar bekliyor. Şimdi yataklar 99 YTL'den ve bazalar 199 YTL'den başlayan fiyatlarla. Üstelik Akses'e özel peşin fiyatına 12 taksitle. Hemen gelin, hemen gülümseyin.
Vichy'den yeni bir buluş. Cilt görünümünde dördüncü günde başlayan gözle görünür değişim. Bakıma ara verdiğinizde bile devam eden etkinlik. Kırışıklıklara ve sıkılık kaybına karşı son teknoloji ve biyolojik aksiyon. Yeni Lift Active CP. Cilde nüfuz eden C vitamini ve peptitler genç lifleri oluşturan hücreleri çoğaltır. Sonuç, cilt görünümü yeniden şekillenir ve sıkılaşır. Kırışıklık görünümü gün be gün azalır. Bakım sonrasında bile. Yeni Lift Active CP. Kırışıklık karşıtı ve sıkılaştırıcı bakım. Vichy, cildinizin sağlık kaynağı.
Alo alo.
Av geliyor. İyi olan kazansın. Tamam.
Kendini bilen makul bir arkadaş bence. Sence? Bence de.
Keyfine düşkün sakin biri. Krema gibi.
Kesin bizden abi. Basamakları üçer üçer çıkışından belli.
Bence de. Kahvesi bol sevene, kreması bol sevene, ben orijinalimle iyiyim diyene. Mükemmelin hangisi? Sen söyle. Nescafe üçü bir arada. Birlikte olmanın keyfi.
Öğrenciler, başarıya giden yolda Milliyet her zaman yanınızda. İşte SBS Pozitif. 6, 7 ve 8. sınıflar için deneme sınavları. SBS hakkında bilmek istediğiniz her şey. Tüm dersler toplam 270 soru. Cevap anahtarları ve ayrıntılı çözümler Milliyet Gazetesi'nde. Fen bilimleri uzman kadrosunca hazırlanan SBS Pozitif yarın Milliyet'le bedava.
Hakan gel buradayız.
Ne haber çocuklar?
İyi sana.
Oho, ben de iyice çoluk çocukla takılıyormuşum.
Aman damlamasın.
Eti top kekten, içi dolu dolu akışkan çikolata dolu, bir dolu. Aman damlamasın.
Çocuk ya da büyük ol, Haribo'yla mutlu ol.
Yuvamızı kuran, bunu yaparken aile bütçemizi dimdik ayakta tutan evimizin gerçek mutluluk perileri. Bellona 2009 koleksiyonu, işte bu sevgi ve fedakarlığa duyduğumuz minnettarlığın ürünü.
İyi ki ona rastladı. Daha formda hayata, şekersiz limonata, yenilikçi Uludağ'dan şekersiz limonata.
Uludağ şekersiz limonata. Ev yapımı tadında.
Ne olacak ki? Zaten babam alıyor bileti.
Demeyin! Havayolu seyahatlerinizde pahalı olanı değil, konforlu ve hesaplı olanı seçin. Malum devir tasarruf devri. Yani devir Pegasus devri. Her şey dahil 39.99 liradan başlayan fiyatlarla.
www.flypgs.com. Pegasus'la uçmanın kolay yolu.
Yıldızlar şimdi de İzmir'de parlıyor. Beko Basketbol Ligi oyuncularının All Star maçı, Hadise konseri, Red Foxes dansçıları ve inanılmaz smaç şovlarıyla Slam Nation Beko All Star 2009'da. Beko All Star 24 Ocak Cumartesi İzmir Halkapınar Spor Salonu'nda. Biletler Biletix'te.
İşte BP'den çok şık bir kampanya. Bu birbirinden güzel 3 Samsung cep telefonu kampanyaya katılan BP istasyonlarında sizi bekliyor. Kaçırmayın.
Yeni yılda sevdiklerinize UFO alın, hayat boyu akılda kalın. UFO, ısıt hayatı.
Eksper, eksper, eksper. Eksper kurtar beni şunlardan.
Ya Eksper ya, hadi ver şu topu ya.
Evet Eksper, ver de oynayalım.
Geliyor bak bak bak. Bak bak. Dur dur bekle. Aşkım koridor futbolu bitmişler artık bizim için.
Bilgisayar deyince Eksper. Her eve ister.